Fenty Beauty'nin bu Hella Thicc maskarasını sizinle beraber denemek istedim. Çünkü Instagram'da da TikTok'ta da çok fazla gördüm. Y S L'in maskarasını ben çok seviyorum. Yves Saint Laurent'in fiyatını hak eden maskaraların başında o geliyor. Normale göre çok küçükmüş. Maskaranın fırçası kıl arkadaşlar. <laughs> Kıl fırça sevmiyorsanız sevmezsiniz. Ben kıl fırça seviyorum. Bunu deneyen herkes beğendi. Bu arada kamerada çok daha az çıkıyor kirpikler. Benim kirpiklerim seyrek, sarı ve kısa kirpikler. Kirpik kıvırıcı kullanmıyorum. Zaten döküldükleri için gördüğünüz gibi bence kıvırdı. Uzattı. Gayet güzel <laughs> gözüküyor. Size full performansını aşağı yorum olarak bırakacağım. Sürüşü de çok kolay. Bir şey söyleyeceğim. Bu maskara iyiymiş ya. Tamam, Y S L'i çok seviyorum ama bu maskara gerçekten güzelmiş. Beğendim. Bu arada akma kokma olayını söyleyeceğim size. Lens kullandığım için alerji olayını da söyleyeceğim. Benim göz çevremde biraz dermatit olayı var. Onu da söyleyeceğim size günün sonunda. Mutlaka o yüzden açıklama kısmını lütfen okuyun.